Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, o <clears throat> artık akvaryuma su ekleme zamanı geldi diye düşünüyorum. Çünkü işte şu anki gördüğünüz görüntü canlı ve akvaryumumuzun içinden görüntüler. Şu akvaryumun içinde size şu şekilde göstereyim. Hemen e, şuralarda, yani şu gördüğünüz çiçek, hemen şu büyük olan, ondan sonra şuradaki büyük olan çiçek. Bunlar aşkın gözyaşları çiçeği. Dediğim gibi akvaryumun içi sıcak ve nemli olduğu için ben e, bu tür dönemlerde böyle zor yetişen bitkileri de içine atıp hızlı bir şekilde büyütebiliyorum. Onları iki tanesini çıkaracağım, iki tanesini çıkarmayacağım arkadaşlar. Size bir de şu şekilde en üstten bir görüntü göstereyim. Şu anki görüntümüz bu arkadaşlar. Yakınlaştığımız zaman ise şöyle bir e, yeşillendirme elde ettik ve ben birazdan buna su ekleyeceğim ve bitireceğim arkadaşlar. E, suyu da bir iki gün dinlendirdikten sonra e, içine direkt bir beta balığı veya neon balığı düşünüyorum. E, bir haftaya bir keşif yapacağım balıklarla ilgili. Güzel bir tane balık bulabilirsem şayet e, direkt almayı düşünüyorum arkadaşlar. E, bu tür akvaryumlara nasıl su eklenir size onları biraz göstereyim. Arkadaşlar ben çok basit bir yöntem uyguluyorum. Şu şekilde bir tane e, naylon, herhangi bir naylon olabilir, plastik. Tek yapmanız gereken şu şekilde suyu bırakacağınız yere şöyle koymak olacak. Ee, size küçük bir örnek vereyim. Sonradan ben videoyu kapatıp birazcık e, şu bitkileri içinden çıkaracağım. Mesela görüyorsunuz bu hiçbir şekilde toprağa veya çiçeğe e, zarar vermeyecektir. Zaten suyun seviyesiyle beraber bu naylon da e, ağırlığını yukarı verecektir arkadaşlar. Şu şekilde dökelim biraz. Bakın oraya taşırmadan. Şu şekilde. Ben dinlendirilmiş su kullanıyorum şahsen. Suyun seviyesinin arttığını görüyorsunuz. Yani çok heyecanlıyım. Ee, yani inşallah çok da güzel bir görüntü elde etmiş olacağız. Eğer ilerleyen zamanlarda bu bitkileri sağlam bir şekilde e, koruyabilirsem şayet, tahminime göre bir altı ay içinde, yani bir ekstra bir üç ay sonra bir de suyun içinde kendileri bir kök verme ve çoğalma aşaması olacak. Şu zemini tepeden baktığınızda görmeyeceğimizi hayal ediyorum. Yani öyle bir hayalim var. Ee, küçük olması da güzel çünkü bunları e, paso temizlemekle uğraşmayacağım. Ben bitkili akvaryumu o yüzden seviyorum. Neden derseniz temizlemesi bana göre en kolay akvaryumlardan bir tanesi. Yani bir türü. E, tabii nasıl yaptığınıza da bağlı bu açıkçası. Öyle şey değil yani. Siz söyleyin. Hani hemen bir bitkili akvaryum yaptım bu yeşil kalsın değil. Tabii ki bir bakımına, e, bir şeyine ihtiyaç duyuyor ve o bakım ihtiyaçları yapmanız gerekiyor.
Ondan hariç zaten düzgün bir şekilde baktığınız zaman zaten belli bir süre sonra akvaryumunuzun zaten şeyini göreceksiniz. <clears throat> Nasıl söyleyeyim size? Ee, bu kurduğunuz şu sistem aslında küçük bir kendi içinde bir e, ne döngüsü diyorlardı ona ya. Devir daim mi? Devir daim değil. Bir tane daha ismi var. Neydi onun acaba ismi? Şöyle size biraz yukarıdan çekim yapayım. Bakın. Şu an şuraya kadar suyumuz dolu ve kağıdımız da yukarı kalktı artık. Bu kolay kolay hiçbir şekilde e, bitkilere daha da hiç de zarar vermeyecektir. Tabii ki şeyi kaçırmamamız lazım. Mesela artık sert de dökseniz suyu o kolay kolay dibine yansıtmayacaktır arkadaşlar. Ve şu şekilde istediğiniz rahatlıkta dolumunuzu yapabilirsiniz. Ha şey diyordum, devir daim değil. Ne diyorlar? Ne döngüsü lan? Döngü mü diyorlardı ona? Adını unuttum, iyi mi? Kısır döngü mü diyorlar? <laughs> Kısır döngü de değil. Neydi lan bunun ismi? Hmm, tabiat doğal. Doğal tabiat. Tabiat ana. Ya şöyle bir sistem oluşuyor içinde. Ee, zaten bitkiler de canlı olduğu için eğer yemi falan da çok atmadığınız sürece toprak, yani şu görmüş olduğunuz toprak bütün böyle çamurumsu veya artık suyun fazla işlev göremediği şeyleri bitkilerden sebep kendisine vitamin yapıyor. Yani bir devir daim sistemi. Lan öğrene aklıma gelmedi ya lan. Devir daim miydi? Kısır döngü müydü? Doğal bir sistem miydi? Ne zinciriydi ya? Yani bir besin zinciri gibi bir şey oluşturuyorsunuz. Eğer e, çok yem atmadığınız sürece ve suyu e, aylık olarak veya haftalık olarak küçük bir miktar da olsa değiştirdiğiniz sürece hiçbir şekilde suda pislenme, ne bileyim e, yosunlanma ve benzeri hiçbir şeye e, karşılaşmayacaksınızdır. Ve akvaryumunuz mümkün mertebe zaten e, temiz ve şey kalacak. Evet arkadaşlar, suyu sonuna kadar doldurdum. Şu anki görüntümüz e, bu şekilde görüyorsunuz. Size şöyle bir de uzaklaştırayım. Bir de şöyle en yakından görelim. Bakın görüntümüz şöyle oldu. Yani bu baloncuklar, kabarcıklar e, bir iki güne komple gidecektir diye tahmin ediyorum. İstediğimiz görüntüyü aldık bence. Yani tepeden de böyle gözüküyor. Gayet hoş, gayet güzel. İşte şimdi buraya nasıl bir balık alalım? Şöyle bir neon mu alalım, beş olmuş orada takılsınlar, yoksa tek bir tane asil beta mı alalım? Görüyorsunuz şöyle. Şeyleri çıkarmadım. Şu çiçekleri çıkarmadım arkadaşlar.
Şu, şu arkadaşları çıkarmadım. Ee, bilmiyorum çıkarsam mı çıkarmasam mı, e, arada kaldım. Birkaç gün bekleyeceğim. Eğer bir sıkıntı olmaz, çürüme olmaz ise e, çıkaracağım, e, çıkarmayacağım arkadaşlar. Eğer büyümeye devam ederse bırakacağım içinde. Belki farklı bir tür oluşturmuş oluruz. Gayet hoş ve güzel. Hı? Çok iyi. Şu diğer yerlerinde zamanla kapanmasını umuyorum. Komple şöyle tepeden baktığınız zaman, mesela şu şekilde baktığınız zaman komple böyle bir yeşillik olacak. Şu köşe gibi. Mesela şu köşeyi görüyorsunuz, bayağı hoş. Şura tutmamış gibi ama ufak ufak da çıkıyorlar. Ben içine tabii ki vitamin takviyesi de yapacağım. Şimdi zaten balık yemleri atmaya başladıkça o bitkiler kendi e, vitaminlerini, gerekli olan besinleri alıp şu dipte, en dipte çamurlaştırarak bir döngü haline getirecekler. Ve yani gayet hoş, güzel. Bence gayet hoş. Ee, benim amacım tamamen şu şekilde şuradaki gibi bunları kaplamak. Ee, dediğim gibi bu zamanla belli olacak. Belki komple kaplanacak. Sadece şöyle gözleri mözleri kalacak diye tahmin ediyorum. Mesela şunun komple etrafının yeşil olduğunu bir düşünün. Şurası gibi mesela, şunun gibi, şunun gibi. Şu arkadaki gibi mesela. Mesela şu da güzel. Yani bakalım nasıl olacak. Daha bu bitkiler büyüyecek mi, büyümeyecek mi?